Merhaba arkadaşlar. Bugün McDonald's'tayız her gün olduğu gibi, bu yaz her gün olduğu gibi. Ama bugün ben çalışmıyorum ilk defa. İlk defa çalışmazken buraya geldim bu arada. Neyse şu an bir misafirim var. Uzun zamandır görüşmediğimiz bir birey. Evet, dur kapatayım.
Sürpriz.
Neler hissediyorsun İrem?
Çok aç hissediyorum öncelikle.
Bizi görmek hakkında.
Sizi gördüğüme çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Aşırı özlemişim.
Ben de.
Beni buraya yani otobüs durağına annem bıraktım. Annemle konuşuyoruz. Diyorum ki kızları o kadar özledim ki diyorum. Aha böyle annemin selam var. Ondan iletelim.
Aleykümselam. Sen de söyle. Öyle. Şimdi Hafize'yi bekliyoruz.
O kadar.
Hafize hala mesaide. Aslında yani çıkması gerekiyor ama çıkmıyor. Çıkartmıyorlar. Yarın denetim varmış ve ben işe başladığımdan beri hiçbir denetim hazırlığında olmadım. Her denetim günü izinliydim.
Sıvı.
Ama yarın denetim varmış ve ben izinli değilim. Öyle de bir <laughs> durum var ama hazırlığında yokum. O da yetiyor bana en azından. Yani çünkü ben şu an süslü püslü otururken onlar orada temizlik yapıyor ve ben bundan çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. <laughs> Öyle. Birazdan Hafize geldiğinde tekrar açarız. Eğer Hafize gelirse. El sallayın. Bay bay. Evet, şu an Hafize ile de buluştuk.
Merhaba.
Hafize, bu yeni vlogumuz hakkında ne düşünüyorsun? Bayağıdır çekmiyorduk.
Ay çok güzel oldu. Ha şey. <laughs>
Çok da mütevazidir kendisi.
Vlog hakkında. Ya abi hala çirkin görünüyorum. Sebebi ne neyse.
Abi ruh hastası mısın sen ya?
Şey çok iyi düşünüyorum.
Hafize bu arada mesaiden çıktığı için yorgun biraz.
Evet çok yorgunum. Bugün iç dış lobi sildim.
Ama abi gıdığım çıkıyor.
McDonald's hediye.
Biraz şöyle şey yapar mısın?
Bu arada McDonald's hediye etmedi. Bunu da Ahmet Selim verdi. Vermedi, çaldım. <laughs> Gittikçe kötüleşiyor durum. Neyse arkadaşlar buluştuk sonunda, bir ay falan geçti. O kadar söyleyeceklerim.
Kendine de çalış.
Ben şu an konuşamayacağım.
Şimdi Hafize'nin maaşını ezmeye geldik. <laughs> Gerçekten. Her şeyi Hafize'ye kitleyip çıkacağız. Ben tuvalete diye kaçacağım. İrem de babam çağırıyor diyecek. Babam almaya gel diyecek, gidecek.
Aa baba.
<laughs> Hafize'ye öğreteceğiz hesabı. Siparişlerimizi verdik, bekliyoruz. Bu kadar. Hafize seneye burada çalışalım. Burası serin.
Burası çok güzel.
Buranın kliması çalışıyor. Hem de. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Oha, makyajım hiçbir şey.
Ablam söyle.
<laughs> Şimdi denize gidiyoruz. Hafize'yi bikini giydirip denize atacağız. <laughs> Şaka yapıyorum. Fotoğraf çekeceğiz. Çünkü güzel olduk yani ve de bence bu yaz hiç bu kadar güzel olmamış. Ay dur karşıya geçeyim ya, şey yapacağım.
İrem şöyle bir son.
<laughs> Damacana.
<laughs> Merhaba. Aa, benim kombinimi gösterebilir misin?
Evet. Tabii ki.
Bakın arkadaşlar şu an görünmüyor ama böyle oldum.
Hafize ilk maaşını ezdi.
Evet ilk maaşımı ezdim.
Ben de üstüm... Ah, ne oluyor lan?
Ya dur.
Ben de ilk maaşıma üstündekini almıştım.
Ezmedim.
Bunu da takmak istiyorum.
Benimki ucuz, ben ucuz takılıyorum. Evet, bugün lise arkadaşlarımızla buluştuğumuz bir gündü.
Evet.
Hepsini çok özledim ama buluşabileceğim insan sayısı biraz kısıtlı.
Evet, bu arada her yerde onları arıyorum şakasız.
Evet, arkadaş edinemiyorum ve bu gerçekten ben galiba biraz takıntılı bir insanmışım ya da bağlanma problemi olan bir insanmışım.
Öğretmenleri bile.
Çünkü herkes de onları arıyorum sevgili sınıf arkadaşlarımı.
Evet. Birisini hep birisine benzetmeye çalışıyoruz.
Evet, ya da mesela samimiyet kuramıyorum, onlara ihanet edecek gibi hissediyorum. Sanki artık onlarla aynı ortamda bulunma ihtimalim varmış gibi hissediyorum.
Evet. Ama onlar çoktan başka arkadaşlar buldular.
Kim?
Umarım onlar da çok yakın olmamışlardır kimseyle.
Yani bilmiyorum, galiba sorunlu benim ama yine de üzülürüm yani öyle olsa. Ama neyse ki Hafize ve İrem'le hala iyiyiz yani, konuşuyoruz, görüşüyoruz falan. Gerçi onlarla da görüşemiyoruz. Ne zamandır yoktuk yani. Neyse şimdi biz denize gideceğiz.
Evet.
İrem.
Sadece oturacağız. Hi.
Evet, bugün güzel bir gün çünkü uzun zaman sonra buluşabildik ve
İrem çantanı seveyim ya, biraz bende kal. Tamam.
ya bir susun ve hala aynı mallıkta devam ediyor herkes.
Evet.
O yüzden biraz mutluyum. Neyse şimdi şarkı sesi başlayacak. Bay bay. Arayıp hiç sormaz mısın sen? Serseri ve nazlısın sen. İnsanı derbeder. Ay çok terledim ha.
Sen
Arayıp hiç sormaz mısın sen? Serseri ve nazlısın sen. İnsanı derbeder. Ay çok terledim ha.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün fotoğraf çekindik burada. Başka hiçbir şey yapmadık. <laughs> Bir de çişim var. O kadar. İyi ki buluşmuşuz bu arada. Yemin ederim ki. Ciddiyim bu arada.
Bu arada gerçekten sosyal pilim tazelendi falan hani.
Evet. Çünkü ben yeni insanlarla tanışamıyormuşum. Ben bunu öğrendim.
Ne oluyor?
Ha buranın
Oo.
yanlış tarafta fotoğraf çekiyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim alnımın şurasında bir kırmızılık var.
Oha.
Görünüyor mu mesela? Neden oldu biliyor musunuz? Ben de Ali Mert'le bak onu anlatacağım.
Ali Mert'le nasıl kavga ettin?
Ali Mert.
Oturalım şuraya bari. Hafize dikkat et.
Tamam. Ay ay. Bakın şimdi. Ali Mert beni sinir etti, tamam mı? Aşırı sinir etti ama ben de bunu ittirmeye karar verdim. Kendisinin erkek olduğunu unutarak. Tabii ki bir işe yaramadı ittirmem. Daha sonra o da beni üzerinden almaya çalıştı. O da beni...
Beni mi çektin yine? Beni mi çektin yine?
Neyse o da beni üstünden almaya çalışırken ben kafamı tezgaha vurdum.
Oha.
Evde bir vahşet bahsediyorsun şu an.
Bu arada senin artık ergenliğini aşman gerekiyor.
Bizim evimizde huzur var.
Bu kavgaları sen...
Abi Ali Mert yüzünden oldu. Ben ay saçıma bak.
Bu arada evet, Ali Mert ergenlik döneminde biraz alttan alan.
Alttan alamadım işte. Ben de onu ittirme kararı aldım. Zararlı ben çıktım. Kafam çok acıyor mesela.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, bugün bazı insanları çok özledim mesela.
Bir şey söyleyeceğim. McDonald's'tan işlemci saçımı yapıp da birazdan Yapmayan insan çekilebilir miyim?
Burada fotoğraf çekilelim. Çok güzel çıkıyordu.
Tamam.
Ben çok...
Halay nasıl çekiyor? Unuttum ben bu arada.
Bu arada bugün bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Mezuniyette öğrenmiştim.
Halka küpe takmışlar ama bana söylememişler.
Ay dur bekle, ben bir şey yanlış yaptım.
Dur şuradan başlayalım.
Ama söyleseler de ben taksaydım görünmez zaten.
2, 3.
O yüzden çok şey yapmayacağım.
Oldu, aldım.
Ama bu arada kendilerine de söylememişler.
1, 2, 3, 1, 2.
Bir, hayır, 1, 1, 2, 3, 2, 3.
Gel başla bakayım şuradan.
Bakın arkadaşlar. 3 adım bir geri bakın.
1, 2,
1, 2,
Böyle yapıyorsunuz.
3.
Ama kanka ayak denk gelmiyor ki.
Ya neyse öyleli bir şeydi.
Sanırım yanlış yapıyoruz şeyleri.
Bu arada bir kere mezuniyetteyken, yani bir kere mezuniyet yaptık zaten. <laughs> Özgür'le halay çekiyoruz, tamam, nasıl denk geldik haberim yok. Özgür diyor ki sen halay çekmeyi bilmiyorsun. Ama ben ne yapıyorum biliyor musun?
Kendi biliyor yarram.
Yarrağıma bak. Ben <laughs> ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun Ara? Ayşenur mu Handan mı biri halay çekmeyi bilmiyor ya da bilmiyorum bir şey yapıyorlar.
O ikisi biliyor.
Aa, yani şey biri Zümral. Zümral bana ayak uydursun diye Zümral'e öğretmeye çalışıyorum. O da bana oradan bağırıyor, gerizekalı, diyor ki halay çekmeyi bilmiyor musun ya falan yaptı.
Her boka not ya.
Çok kanıma dokundu bu arada.
Aynen.
Bu arada Özgür geldi mi ben ona da selam vermek isterdim.
Ya.
Tam yeter.
Şu an bir atar.
Ben senin bunu halt yedim sen dedim.
Abi Deniz'in güzel bir okul.
Deniz de güzel de İnşallah ablam beni oraya aldırmaz. Belediye başkanıyla falan <laughs> konuşmuştur umarım ya. İstemiyorum ya.
Evet.
This is
Çok güzel bir gün oldu
Mesela
I
bugün.
Ankara Hacı Bayram Veli İngilizce işletme dedim. Kadın dedi o dedi o iyiymiş dedi. May.
Kanka ben bu arada Aslan Hanım'ı çok seviyorum ama artık eğitimle bir alakasının kaldığını düşünmüyorum. Çok da sikleme yani.
Tamam bence de öyle. Şuradan çıkıverelim hadi gitmem lazım.
Burası otele dahil giremeyebiliriz.
Siktir ya. O zaman
Ya ben de direkt şunu at gel.
16 lira.
Merhaba arkadaşlar. Bir konu hakkında bir şey söylemek istiyorum. Buna değinmeyi unutmuşum. İrem dünyanın en özenti insanı. Hatta o kadar özenti ki lisede dil bölümünü seçti.
Bir de İngiliz dili hani şey değil, ben bir dil de değil.
<laughs> İlk sene istediği okul gelmedi. Şimdi mezuna bıraktı ama özentiliği bırakamadı. O yüzden yine dilden hazırlanacak.
Evet arkadaşlar, Hacettepe'de Boğaziçi özentiliği tutana kadar <laughs> devam.
Ay araba ne kadar güzel.
ÖSYM değil birazdan görecek.
Bu araba gerçek mi?
Ve özenti olduğunu reddediyor. Ama Amerikalılara özendiği için
Gerçek herhalde.
Ay ben de bu olacak.
Amerikan İngilizcesi çevirmeni <laughs> olmak istiyor.
<laughs> Ama İngilizcesi de olabilir bu arada. İngilizce değil.
İngilizce de konuşabiliyorum ben.
Ama hala özenti.
Tam fark etmez ya. Özenti değil.
Şey, okey.
Bak işte özenti.
Ya desene videonun devamını.
Ha okey okey.
Çok güzel devam edelim.
Neydi?
Gel. Çok iyi oldu.
Okey. Okeymiş.
Okey mokey ne biçim konuşma kızım bunlar?
Gel. Çok iyi oldu.
Benim hala çok çişim var.
Tamam o zaman.
Ya benimle hiç ilgilenmiyorlar arkadaşlar.
Ay bu arada
Ben dışlanan, hani
Pick me.
ay
üçlü kız grupları olur ya, dışlanan olur, o benim.
Pick me.
aynen aynen.
İnşallah beni yorumlarda linçlerler.
Bu arada benim de çok sıcak bastı.
Yorumlarda linçleyebilecek insan, yani yorumlara göre girebilecek insanlar belli zaten.
<laughs>
Ben aynen.
Bir de kızlar işte.
Evet.
Yeter abi. Ay bu arada onlar çok fena linçler.
Bu arada onlara haber vermedik ama zaten Zümra köyde.
7.30 7.30 7.30. Zaten Ayşenur gelmezdi. Nasıl gelsin kız buraya?
Aynen bu arada.
Handan geldi. Kalkan.
Handan Alanya'ya gelecekmiş, biliyor musun?
Handan gelirdi abi.
Ne?